Sulu yemek yemiyorsun Cenk abi. Bak burada o kadar sulu yemek var, pilav yiyorsun. Zannedecekler ki biz pilav sana cacık veriyoruz, başka bir şey vermiyoruz.
Tamam.
Eminönü'ne gittim, saatlerini aldım.
Hı hı.
Pantolonunu aldım torbada.
Tamam.
Üç tane pantolon aldım sana.
Tamam.
Beğendin mi abi saatlerini?
Güzel.
Kaça satmayı düşünüyorsun bunları Cenk abi? Göster şimdi abi.
Hı. Kaç ki?
Kaç paradan verirsin sen bunları?
Yüz desem ayıp olur değil mi?
Toplamda otuz beş olmuş en ucuz saatler.
Ne diyeyim anne?
elliden ver gitsin, sürüm yap.
Elli elli.
elli kağıttan ver.
Tamam.
Sen bunları yüze alıyorsun milyoncudan tane. seksene yüze.
Ee, bu aldığım saat Ayberk yüz lira.
Ya aynı saatte.
Tamam.
Bak.
Yüz mü diyeyim, ne diyeyim?
Yüzde, yetmişti, altmıştı.
Tamam. Tamam.
İnşallah satarsın.
Otur bir şeyler ye.
Sen mutlu ol diye indim sırf. Bak Eminönü'ne.
Tamam tamam.
Ne diyorsun abi? Telefonda ne diyorlar sana?
Bir ibne geldi. Dev gibi bir ibne geldi şimdi Erol'un buraya. Makineyi, kurutma makinesi, saçlarını kuruttu. Gitti şimdi makineyle gitti. Kurutma makinesi almış iki yüze.
Allah Allah. Fön makinesi.
Travesti dev gibi ya.
Cadde kaynıyor bak, bir tane daha geçti. Bugün kabul günü galiba abi.
Ha.
Cadde lubunya kaynıyor, gördün mü? İbne kaynıyor. Tövbe tövbe, bizi de şey gidiyor. Telefonda ne diyorlar sana abi?
Ha? Ya bir karı da arandı, annen de duydu, Sevil ablan da duydu ya, teyzen de duydu.
Telefonda ne diyorlar? Ne istiyor senden?
Karı evde beni fuhuş yaptıracakmış Ayberk.
Aa, olur mu öyle şey Cenk abi? Kaç öğün yedin bugün? dört beş kere yedin mi?
Kur'an çarpsın yemedim Ayberk.
İki kere yemişsindir ya.
Ha.
Ye afiyet olsun ye.
Ne yapayım, doymuyorum, görüyorsun.
Ye ye afiyet olsun. Bir de diyor oruç tutacağım.
Ha. Tutamam ki, ne
on dakika, on dakika aç kalamıyorsun. Nefes almıyor. Nefes almadan yiyorsun. Abi bir de Ramazan da geldi. Oruç da istiyorsun ama sen dayanamazsın.
Hı hı. Tutamıyorum ki, tutamıyorum Ayberk.
Evet, dayanamazsın abi aşağıya.
Ha.
Bir şey söylemek istiyor musun? Atacağım videoyu şimdi. Erken atacağım.
Tamam. Kaset de almayacağım Ayberk.
Akşama yüklenir.
Ne diyorsun, alayım kaset.
Yeter, pa- paran yetmiyor.
Tamam.
Ramazan ayı kendi boğazına ye.
Tamam.
Paran sonra bitiyor.
Kasetler bile yirmi lira, yazık günah teyzem diyor ya.
Sıkılıyorsun sonra.
Sonra para bitti mi bunalıma girersin diyor.
Giriyorsun.
Olursun, soyunursun, başımıza ağrıtırsın diyor.
Niye soyundun dükkanın önünde? He?
Hastalık geliyor, soyunma hastalığım geliyor Ayberk.
Senin soyunma hastalığı diye bir hastalık mı var Cenk abi?
He. Tamam.
Kasetleri aşağıda bakalım.
Hı.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Ya Ramazan geldi işte. Param bitti, yüz liram kaldı, elli liram. Ateşlesinler bir yerden, gelir inşallah.
Ben devada alışveriş yaptık sana.
Tamam.
Tamam, başka bir şey diyor musun?
Sütlacım eksik, başka Ramazan için. Ha, yemeğim yok.
Alırız abi.
Ee, başka.
O da bizden olsun sana, ne olacak?
Tamam. Ee, başka ne diyeceğim?
Helal hoş olsun ye.
Önemli değil. Esra Ceyda'ya sıkıldım. on sene kapı açtı.
Sen kendine bak şimdi, boş ver başkasını.
Tamam tamam. Tamam.
Kaseti indir.
Heh.
Yolda sıkıntım var. Niye açıyorsun kendini?
Ben
Kendini niye açıyorsun Cenk abi?
Ayberk bir kez daha söylüyorum.
Evet.
Yollarda bir sıkıntı geliyor biliyor. Herkes biliyor yani. Sende bir soyunma hastalığı oluşuyor diyor. Allah yardım etsin sana diyorlar da. Kınanmaz diyorlar ya. En sonunda senin sonun kerane diyorlar yani.
Aa, aa Ramazan günü. Olur mu öyle şey?
Ne bileyim ya ben. Bir şey daha diyeceğim de.
Söyle abi, buyur dinliyoruz. Söyle, serbest sana.
Dün denetimli bütün memurlar ayağa kalktı.
Evet. Neden dolayı?
Fuhuştan ham yapmışsın. YouTube'lardan izliyoruz. Fuhuşta patlama yapmışsın Buse Hanım. YouTube'lardan izliyoruz. Esra Ceydan'dan, Tarkan'dan çok izleniyorsun orospu. Ünlü olmuşsun diyorlar. Sen de o paket varken daha ünlü olursun diyorlar.
Hangi paket varken ünlü onu?
Arkayı söylüyorlar evet.
Aa, ben de paralı insansın yani diye anladım.
Yok onu demiyorum.
Aa.
Ben doğruyu konuşuyorum. Hayır.
Allah Allah. Da ne yapıyor?
Millette yok, millet aç. Travestilerin hepsi aç.
Kaynıyor kaynıyor, sokak kaynıyor.
Aç diyorum, çay paraları yok.
Bunlar yeni nesil.
Kızlar binada zaten. Binada da çok pahalı. iki yüz lira, üç yüz lira, yüz elli lira değişiyor abi binalar yani.
Vay be abi be.
Ama hastalık, hastalık.
Allah ıslah etsin onları. Ne alamadım abi?
Lubunya istiyorum böyle Tarkan gibi.
Ben ne anlarım Lubunya kasetlerini be abi.
Tamam. Bir Erol'a ben bana Lubunya diye verdi.
Tarkan Lubunya değil be abi. Aa, sence öyle mi abi adam?
Ha.
Bilmiyorum.
Öyle söyledi kasetçi Naci.
Ama ona dava açarsan ağacın götünden donu alırlar sonra.
Ha tamam.
Yani onu da söyleyeyim.
İyi tamam.
Adama Lubunya denir mi ya?
Tamam.
Erkek adam o. Sen uyduruyorsundur be abi.
Vallahi söyledi ya yalan.
Esassın diye mi dedi acaba?
He.
Allah Allah.
Büyük para var diyor. Köre yerleşti karısıyla Köln'de oturuyor. Almanya Köln'de oturuyor.
Dünya varlığı vardır onun.
Eh.
El üstünde tutarlar öyle adamlar. Ne sıkıntı olacak.
Hastalığım var Ayberk.
Evet abi.
Bir de yollarda sıkışıyorum diye bağırıyorum. Hastalık geldi bana.
Öyle hastalık olur mu Cenk abi?
Ne bileyim ay.
Ne olacak böyle abi işin sonu?
Hem de fena bir sıkışma hastalığı.
Ramazan günü böyle şeylere kalkışma da dayak yersin valla.
Tamam.
Alamayız. Ne olacak böyle peki abi sonu bu işin?
Bilmiyorum Ayberk. Ben de bilmiyorum. Hipotek çıplak yapacağım.
Diyorsun he? Yapma böyle şeyler ama Cenk abi. Ne filmi mi izliyorsun?
Ah, travesti porno, yabancı.
Nerede?
Sikiş, sikiş filmi.
Nerede izliyorsun?
İnternet kafeler Ayberk. Biraz kafamı dağıtıyorum işte öyle.
Allah öyle kafamı dağıtıldı Cenk abi.
Onları görünce öyle biraz canım iyi oluyor ya.
Aa, erkek şeyi izliyorsun.
Yıllardan beri istiyorum, kafam iyi oluyor.
Hangi internet kafeymiş bu abi?
Beyoğlu.
Adam izin veriyor mu böyle sana?
Veriyor.
Ne diyorsun ya? Çocuk gibi gidiyorsun, ne diyorsun? Yarım saatlik aç bana beş liralık mı diyorsun?
Travesti porno.
Ne diyorsun?
İzliyorum çayıma ne kadar, salibime kadar.
Kaç paralık açtı diyorsun?
kırk elli.
kırk elli milyon ne diyorsun be abi? kırk elli.
Bayağı izliyorum ama.
Sen Oscar'lı film izliyorsun galiba.
He.
Böyle karı cinsiyette kesik olmayan istiyorum.
Allah Allah.
Travesti yani.
Saatlerce çıkmıyorsun demek ki kafeden ha? Nescafe falan çay içiyor musun orada?
Ama Ayberk, Avrupa fena bizde.
Ne konuda?
Sekste en öndeler.
Abi sen nelere kıyaslıyorsun be? E olsun.
Sekste en öndeler.
Allah Allah. Avrupa'nın demek erkekleri biraz şey o zaman.
Kadın gibi ama en öndeler Ayberk. Fuhuşta en öndeler. Hristiyan çünkü, demokrat ülke Almanya.
Allah Allah. Olsun öyle şey yapma. Herkes Allah'ın kulu.
Ben öyle istiyorum kendime Ayberk. Ama burada olmaz diyorlar.
Nasıl istiyorsun?
Dayak yersin.
Yersin vallahi. Bak öyle kilot indirme pantolon falan vallahi. Kırarlar seni Ramazan günü. <laughs> Ya ben sana söyleyeyim. Yani. Kapatıyorum.
O bende çok kötü hastalık. O dediğim şey.
Öyle hastalık olmaz ama abi.
Tamam Ayberk yeter of. Bıktırdın beni ha.
Sıkılı iyi tamam soyun. Soyun bir daha erkeğe de gör. <laughs> Bak sen. Abi nefes al be.
Boş.
Güzel yiyorsun vallahi.
Annem bana bugün çok kızdı biliyor musun?
E abi sokak.
Ramazan'da sikişecekmiş.
Sen sokakta donunu şeyini pantolonunu indirmişsin be abi gene.
Ben yaparım abi.
Yaparsın da millet kalabalık sokakta abi.
Tamam.
Döver biri bir şey yapar.
Tamam.
Olmaz, hoş olmaz. Donunu indiriyorsun, donunu.
Doğru.
İndirme diyorsa pantolon açılır mı abi? Yoktu sende böyle şeyler.
Var hastalık geldi. Esra Ceyda'yı takıyorum kafayı.
Öyle olur mu? <laughs> Gel tribe girme gel. Nereye gidiyorsun gel. Ama silah mı çıkartıyorsun Cenk abi yoksa?
Esra Ceyda'yı seviyorum biliyorsun.
Tamam. Bugün biraz gerginsin, soyunuyorsun çok Cenk abi.
Çok soyundum Ayberk.
Ama yapma bak.
Tamam.
Biri bilmez tanımaz, elinden alamayız sonra.
Tamam. Yok. Onu söyledi. Hasta rahatsız dedi abi. Adli tıpa atacağız, tedavi yapacağız diyor. Alır vallahi bak.
Aniden dayak yersin, yetişemeyiz de.
Tamam.
Yediğin dayakla kalırsın Cenk abi.
Hmm. Hasta hasta dinlemeyiz dedi. Alırız adli tıpa atarız.
Dinlemezler. Yapma öyle şeyler. Yaz gelince sen conta yakıyorsun Cenk abi.
Ha, yakıyorum hem de fena.
Yapma ama işte böyle iyi değil.
Çok fena yakıyorum ya.
Yapmazdın sen eskiden hiç böyle şeyler. Yapma bir daha böyle şeyler.
Ne olacak bu transseksüellere takıla takıla ne olacak ki, ne bekliyorsun ki?
Evet doğru söylüyorsun.